Evet, e, bugünkü konumuz peygamberlerin esmaları nelerdir? Tabi bunu en güzel şekilde açıklayan İbn Arabi. İbn Arabi'nin e, Fususul Hikem kitabının Ahmet Avni Konuk şerhinde bu konuda çok bilgi var. E, şöyle söylüyor. Zaten bu fusus dediği yani faslar, bölümler e, halinde yazmış olduğu, açıkladığı bilgilerin dört cilt. Burada hep peygamberlerin esmaları, kendi isimleri ve onları yöneten esmalar üzerinden gitmiş. Aslında sonuçta da şöyle diyor. Peygamberler peygamberlik geldikten sonra bütün esmaları dengeli bir şekilde kendilerinde ortaya çıkardıkları için onların esması aslında Allah esmasıdır. Hepsinin de öyledir. Ama peygamberlik gelmeden önce onlar da birer insan oldukları için onları yöneten de özel esmalar vardır. Bunların hangileri olduğunu da bu Fususul Hikem'deki konulara hepsine başlık olarak yapmış ve o konular üzerinden anlatmış İbn Arabi. Şöyle zaten Adem Faslı bölümünde bunu açıklıyor. Şöyle diyor. Yani e, benim müşahede ettiğim şeylerdendir bu yazdığım kitap. E, başlıyor Adem Aleyhisselam'la başlıyor. Kelime-i Ademiye'de mündemiç olan hikmet-i ilahiyeyi bana tahdit eyledi. Yani bunu sınırlı bir şekilde açıkla dedi. O da bu baptır diyerek buradan Adem bölümünden başlamış. Bundan sonra kelime-i şissiye'de mündemiç olan hikmet-i nefsiye, bundan sonra kelime-i nuhiye'de mündemiç olan subhuiye. Yani bunlar şu demek, Adem Aleyhisselam'ın aslında esması peygamber olmadan önceki hikmet-i ilahi yani hakim esmasıdır diyor. Nuh Aleyhisselam'ın Subhan esmasıdır diyor. İdris Aleyhisselam'ın Kuddüs, İbrahim Aleyhisselam'ın Müheymin. Yani Kuddüs ne demek? Çok arınmış, çok temiz, kendini tamamen temizlemiş. İbrahim Aleyhisselam Müheymin, çok aşırı sevgi duyan demektir. İshak Aleyhisselam'ın Hak, yani gerçek demektir. İsmail Aleyhisselam'ın Ali, yüksek demek. Yusuf Aleyhisselam'ın Nur, ilahi ışık. Hud Aleyhisselam'ın Ehad, yani bir. Salih Aleyhisselam'ın Fettah, yani açıcı, anahtar. Üzeyir Aleyhisselam'ın Kadir, kudret. Süleyman Aleyhisselam'ın Rahman, Rahmaniyet, yani herkese bütün nimetlerden faydalandırma. Yahya Aleyhisselam'ın Celal, onda demek ki daha böyle güçlü bir tesir ortaya çıkmış. Zekeriya Aleyhisselam'ın Malikel Mülk, Lokman Aleyhisselam'ın İhsan, Hüsün ve Cemil, yani güzellik manasına geliyor. Musa Aleyhisselam'ın Ali ve Müteali, yani yüksek, en yüksek makam.
Muhammed Aleyhisselam'ın da fert. Fert de şu demek, örgütleme yeteneği. Yani çok kişiyi tek kişi gibi hareket ettirebilme yeteneği. Yani ona temelde bir felsefe veriyorsun. Bu hangi işte olursa olsun geçerlidir. Burada bu kişinin Allah'a inanması, inanmaması önemi yoktur. Tabi Muhammed Aleyhisselam'ın esması olduğu için o tabi Allah inancını getiren bir peygamber ve Kur'an-ı Kerim'i getiren bir peygamber ama bu esma kişilerde tezahür ettiği zaman bu esmalar kendi özelliklerini kişide ortaya çıkartırlar. Ve kişinin inanıp inanmamasının bunda bir önemi yoktur. O mutlaka o yolda gider. Mesela burada fert esmasında şöyle bir şey görüyoruz. Örgütleyicilik, yani bütün bir toplumu harekete geçirebilecek bir özellik. Altta bir felsefe, bir bilgi. O bilgiye kendi inandığı gibi bütün herkesi inandırabilme kabiliyeti ve onları toparlayabilme kabiliyeti. Ve tek bir hedefe yönlendirebilme. Her bir kişi aynen Muhammed Aleyhisselam gibi düşünmeye başlıyor. Veya tam tersi de olabilir. Bu fert esmasının geçerli olduğu, mesela Mao Zedong da var, o da komünistti. Ondan sonra Hitler'de de olabilir. Yani bunlar e, aynı şekilde yaptılar. Bu felsefenin Allah inancına uyup uymaması önemli değil. Karşıdaki insanları buna inandırabilmek ve harekete geçirebilmek önemli. Burada fert esmasının özelliğinden bahsediyorum. Şimdi böyle olduğu zaman bu fert esması tek bir kişi gibi birçok kişinin aynı hedefe aynı anda vurmasıyla çok büyük bir güç ortaya çıkartıyor. Ve böyle bir güç ortaya çıktığı için de çok büyük başarılar kısa zamanda geliyor. Çünkü neden? Mesela e, Muhammed Aleyhisselam'ın kurmuş olduğu Medine'deki devlet yani otuz sene içerisinde ta İspanya sınırına, doğuda da Çin'e, Japonya'ya kadar ulaştı. Ve üç tane büyük devlet vardı o sırada. Ee, Bizans devleti vardı, İran'da vardı ve Mısır'da vardı. O İran'dakini zaten kısa zamanda devirdi. Mısır'da aynı şekilde hükümranlığı aldı ve daha sonraki yıllarda Bizans'ı da ele geçirdi. Yani dünyanın hakimiyetini ele geçirmiş oldu ve İspanya'dan Çin'e kadar, Afrika'nın içlerine kadar, Avrupa'nın içlerine kadar her tarafa uzanan çok büyük bir egemenlik alanı kurdu. Bunu ilk otuz senedeki büyük ataklarla zaten çok büyük bir kısmını halletmiş oldu. Yani kısa zamanda büyük başarı istiyorsanız fert esması çok etkili bir esmadır. Onun için de kendi inandığınız gibi herkesi inandırabilecek bir alt felsefe oluşturmanız gerekiyor ki Muhammed Aleyhisselam bunu yaptı. Şimdi buradan e, peygamber olduktan sonra tabi bu Tek tek esmalar, bütün peygamberlerde ayrı esmalar tezahür etmesi peygamberliğe kadar normal olduktan sonra bunlar yine devam etti peygamberlikten sonra ama peygamberlikte şöyle bir şey oluyor. Allah'ın diğer bütün esmaları da dengeli bir şekilde onda mevcut olmuş oluyor. Zaten herkeste mevcut ama onlar onlara işlevsel hale getirip dengeli bir hale getirebiliyorlar. Öyle olunca da bütün peygamberlerin e, esmaları, yani onları yöneten sistem kendi özel sistemlerinden çıkıp Allah isminin sistemine girmiş oluyor ki zaten burada çok büyük başarılar ortaya çıkıyor. E, yani Allah esması onları yönetmeye başlıyor artık peygamber olduktan sonra. Bizim de zaten zikirlerle yapmak istediğimiz şey kendi esmamızın sınırları dar alanı içerisinde o yeteneği kullanarak, oradan kendimizi tanıyarak bir koridor açıp Allah ismine yaklaşmak ve Allah ismine yaklaştıkça şu oluyor. Diğer esmalarımızı da açıp kullanılır hale getiriyoruz. Ve o kullanılır hale gelen esmalar dengeli bir ortam oluşturuyor ve Allah ismine yaklaştıkça o esmaların etkileri her tarafta tezahür etmeye başlıyor. Bizim de zikirlerle yapmak istediğimiz zaten peygamberlerin kolaylıkla yaptığı şeydir. Ama bu bizim için çok zorlayıcı bir şey oluyor. Tabi burada birçok şeyden e, kendi e, yeteneklerimizden aşırı olanları kısıtlayıp onları kontrol altına almamız gerekiyor. Olmayan bazı yeteneklerimizi açarak kullanılır hale getirmemiz gerekiyor. Ve diğer birçok konuda kendimizi zorlamamız gerekiyor. Ama işte bu zorlanmalar giderek daha kolay hale geliyor. Makamlar geçildikçe, Allaha yakınlık oluştukça. Ve burada sayılan bütün bu esmalar, yani işte Nuh Aleyhisselam'da Subhan, İdris Aleyhisselam'da Kudüs, İbrahim Aleyhisselam'da Müheymin, İshak Aleyhisselam'da Hak, İsmail Aleyhisselam'da Ali, Yusuf Aleyhisselam'da Nur, Hud Aleyhisselam'da Ehad, Salih Aleyhisselam'da Fettah, Lut Aleyhisselam'da Melik, Üzeyir Aleyhisselam'da Kadir, Süleyman Aleyhisselam'da Rahman, Yahya Aleyhisselam'da Celal, Zekeriya Aleyhisselam'da Malikel Mülk, Lokman Aleyhisselam'da Cemil, Hüsün, güzellik yani, Musa Aleyhisselam'da Ali ve Müteali, Muhammed Aleyhisselam'da Fert. Bunların hepsi aslında bütün peygamberlerde dengeli hale gelerek her bir peygamberde hepsi çalışmaya başlıyor. İşte biz de zikirlerle bunu yaklaşmaya çalışıyoruz. Yani bizde olmayan bir esma varsa onu açmaya çalışıyoruz. Mesela e, diyelim ki Kadir, kudretimiz yeterli değil, onu açmaya çalışıyoruz. Melik, yani krallık, yöneticilik, efendim Fettah mesela açıcı, anahtar. E, ondan sonra işte Nur, Ali, Hak, gerçeklere ulaşma, gerçek gibi davranma, gerçek halde davranma, yani gerçeğe ulaşma, gerçek neyse onu ortaya koyma. Ee, bu daha çok mesela işte gazetecilerde tezahür eder. İşte mesela bunu siyasetçiler yapsa çok iyi olur. Yani bunun gibi bu esmalarımızı biz de geliştirebiliriz. İbn Arabi de burada Fususül Hikem kitabında kendisi anlattığı meseleleri anlatırken her bir peygamberin ve onun esmasının ne olduğuyla başlamış konuya ve ona ayrı bir bölüm açmış ve o bölüm içerisinde onu baz alarak anlatacağı şeyleri anlatmış ve anlattığı şeylerden biz de öğreniyoruz ki bu esmalar sistemi çok acayip bir şey. Bunu kontrol edersek nasıl oluyor, kontrol edemezsek nasıl sonuçlar ortaya çıkıyor. Bunları biz de anlamaya çalışıyoruz ve kendimize de uygulamaya çalışıyoruz ki çok da güzel bir şey. İnsanı geliştiren bir şey. E, maneviyatı geliştikçe insanın maddi ortamları da gelişiyor. Ve bu gelişme de ortaya çıktığı zaman insanın şaşırdığı, daha önceden başaramadığı çok değişik, hayret edilen görüntüler ortaya çıkıyor. Yani diyorsun ki on beş senedir ben bunu nasıl başaramamışım? E neden başaramadın? Çünkü sen o esma sende kapalıydı, kullanamıyordun. Onu açtığın zaman o esma hem açıldı, yeni bir yetenek eklendi, hem de diğer senin yeteneklerini o geliştirdi ve zenginleştirdi. Ve ona göre sen daha önce başaramadın, anlayamadın, çözüme kavuşturamadığın konuları anlamaya başladın. Ve o yetenek doğrultusunda da hareket ettikçe o konularda başarılı oldun. Belki de göremediğin şeyleri görmeye başladın. Şansını yükselttin. Diğer bütün konularda da sistemini açtığın için kolaylıkla başarabilir hale geldin. Çözemediğin problemlerini çözdün. Bu şekilde peygamberlerin esmalarını anlayarak da biz kendi sistemimizi geliştirebiliriz. Yol alabiliriz. Ee, birçok konuda da burada İbn Arabi'nin yaptığı açıklamalar var. Şimdi tabii bu açıklamalar burada bir videonun içerisine sığmayacağı için onları daha sonraki videolarımıza bırakalım. Ve inşallah Allah niyetimizi halis kılsın diyelim. Zikirlerle de kendimizi geliştirmeye çalışalım. Dışarıdaki insanların hatalarını, kusurlarını aramak yerine kendi üzerimizde eksik yönlerimizi tanımaya çalışalım. Kendimizi tedavi etmeye çalışalım, tamir etmeye çalışalım, eksiklerimizi tamamlayalım. Fazlalıklarımız varsa, aşırılıklarımız varsa onları törpüleyelim, dengeleyelim. Ve bu şekilde biz de peygamberlerin kolaylıkla ulaştığı Allah esmasına doğru yolculuğumuza mesafe kat edelim. İnşallah diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.